Merhabalar, Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay, gösterişli bir modelle geldim. Evet arkadaşlar, şöyle modelin yapımı için bu şekilde bebe yünü ipim var, Etrofil marka. Şiş numaralarım ise üç buçuk numara şiş kullanacağım arkadaşlar. Sizler ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şiş kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Şöyle arkadaşlar, ilmeklerimi toplayarak başlıyorum. Model gösterecek kadar ilmeklerimi topluyorum. Evet, bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Yine ilmek toplama da kanalımda mevcut arkadaşlar. İlk yeni başlayanlar için. Evet, şöyle ilmeklerimi toplayıp geliyorum. Evet, şöyle üç model anlatacak şekilde üç örnek e, ilmeklerimi dizdim arkadaşlar. İlmek sayılarımıza gelince ilmek sayılarımız yedi ve yedinin katları, bir tane fazladan ilmek eklemeliyiz. Şöyle bir tane ilmek, yedi ve yedinin katları artı bir ilmek. Tabii ki hırkalarda, yeleklerde kenar ilmeklerimizi de eklememiz gerekiyor. Hemen şöyle ilk sıradan modelimi kuracağım. Tabii ki e, sizler bu modeli lastik, haroşe, yani alt kısmına lastik giderek yapabilirsiniz. Şöyle ben model anlatacağım için direkt modelime geçeceğim arkadaşlar. İlk ilmeğimi burada dizdiğim için örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki. Modelimin hemen örgümün ters yüzünden modelime başlıyorum. Burada iki tane düz, iki tane ters örüyorum. iki düz. Şöyle burası bir modelimiz. Burada ara modelim var, ara ilmeğim var. Ara ilmeğimi de ters örüyorum.
İki tane düz örüyorum. Bir, iki, iki tane ters örüyorum. Yine iki tane düz örüyorum. Ara ilmeğimi de ters örüyorum. Yine bir, iki düz, iki tane ters, yine iki tane düz, kenar ilmeğimi de yine örüyorum arkadaşlar. Evet, tekrar ikinci sırama geldim. Modelimin düz yüzüne geldim. Burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane ters ilmeğimi ördüm. İki ters. Tekrar burada iki tane düz ilmeğimiz var. Birini düz ördüm. Şöyle bir tane artırdım. Tekrar bir tane daha düz ördüm. Burada iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki ara ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Burada yine iki tane düz ilmeğimiz. Bir tanesini örüyorum, bir tane artırıyorum, bir tanesini daha örüyorum, üç ilmek. Tekrar burada iki tane ters ilmeğimi örüyorum. İpim arka tarafta, diğer ara ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Burada bir tane düz ilmeğimi örüp yine bir tane artırma yapıyorum. Burada yine diğer ilmeğimi örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum arkadaşlar. Evet, burada tekrar modelimizin ters yüzündeyiz. Örgümüzün ters yüzünde kenar ilmeğimizi örmeden aldık. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar burada üç tane artırmış olduğumuz ilmeği ile birlikte üç tane ters örüyoruz arkadaşlar. İki tane düz, iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Burada arada ara ilmeğim var. Örmeden almış olduğumuz, şöyle atlatmış olduğumuz ilmeğimiz var. Bunu da ters örüyoruz. Tersten giderken ters örüyoruz. Modelimizin ön yüzünde bu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yine iki tane düz, üç tane ters.
Şöyle iki tane düz ilmeğim. Yine aradaki ara ilmeğim ters, iki tane düz, üç tane ters. Artırmış olduğum ilmeğimi de ters örüyorum. Tekrar iki tane düz ilmeğim, kenar ilmeğimi de örmüş oldum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Modelimin ön yüzünde de yine ilmeklerimizi göründüğü gibi alıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ters, üç tane düz ilmeğim. bir, iki, üç. iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki ara ilmeğimi yine ipim arka tarafta örmeden diğer şişime alıyorum. iki tane ters ilmeğimi örüyorum. üç tane düz ilmeğimi örüyorum. iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Aradaki ara ilmeğimi örmeden diğer şişime alıyorum. iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine bir, iki, üç düz ilmeğimi ördüm. Yine kenar ilmeklerimi de örmüş oldum. Şimdi modelimizin ters yüzünde yine aynı ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. Modelimiz altı sıradan oluşuyor. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yine buradaki aradaki örmeden atlamış olduğumuz ilmeğimizi de ters örüyoruz. Yine iki düz, üç ters, iki düz, yine aradaki ara ilmeğimi ters, iki düz, üç ters, bir, iki, üç. Yine kenardaki kenar ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz arkadaşlar. Modelimizin son sırasındayız. Burada ise kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Burada artırmış olduğumuz üç tane düz, bir tane artırmış olduğumuz iki tane de normal ilmeğimiz var. Bunları hemen şöyle üç tanesini diğer şişime alıyorum. Arka kısımdan iki tane ilmeğimle bir ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Bir ilmeğimi ön kısma, diğer iki ilmeğimi ise arkaya atıyorum. Burada birini düz örüyorum. Diğer ikisini de kesmiş oluyorum düz, yani aynı iki ilmek sayısına düşürmüş oluyoruz.
Tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Aradaki ilmeğimi örmeden diğer şişime alıyorum. Yine iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki yine üç tane ilmeğimi diğer şişime alıyorum. Hemen iki tane ilmeğimi arka kısımdan diğer şişime alıp yerlerini değiştiriyorum. Tek ilmeğimi ön kısma alıyorum, düz örüyorum. Diğer iki ilmeğimi arka kısımda ikisini bir düz örüyorum. Tekrar iki tane ters, buradaki ara ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İki tane ters, üç tane ilmeğimize geldi. Yine aynı şekilde diğer şişimi alıyorum. Buradan iki tane ilmeğimin ikisini de alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Tek ilmeğimi ön kısma alıyorum, düz örüyorum. Diğer ilmeklerimi de ikisini bir kesiyorum, düz örüyorum. Kenardaki kenar ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, modelimiz buraya kadar tamam, birinci sırası arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimize nasıl kuracağımıza gelelim. Aynı e, burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle düz ilmeğimi, iki tane düz ilmeğimi örüyorum. İki ters ilmeğimi örüyorum. İki düz ilmeğimi örüyorum. İlk başta başlamış olduğumuz gibi burada şöyle arka kısımda yine aradaki ilmeğimi ters örüyorum. Ara ilmeğimi bir, iki düz, iki ters, iki düz, aradaki ilmeğim ters, bir ilmek ters, bir, iki düz, iki ters, kenardaki ilmeklerimi de düz örüyorum. Şöyle kenar ilmeğimi de birlikte. Tekrar modelimizin ikinci sırası. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Burada iki tane düz ilmeğimiz var. Şimdi ikinci modelimiz ve ikinci sırasında düz ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane artırıyorum. Tekrar yine ilmeğimi düz örüyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki ara ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine düz ilmeğimin birini örüyorum. Model örnek kısmındayız. Bir tane artırıyoruz. Yine diğer ilmeğimi örüyorum. Yine tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki ilmeğimi, ara ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine iki tane ters ilmeğimi örüp yine tekrar burada bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Artırıyorum. Bir tane daha örüp kenar ilmeklerimi de ters örüyorum.
Evet, ikinci ve üçüncü sırasındayız şu an. Bu ikinci örneğimiz. Hemen kenar ilmeğimi alıyorum örmeden. Burada ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. Şöyle üç tane ters örüyoruz. iki tane düz örüyoruz. Yine ara ilmeğimi de ters örüyorum. bir, iki düz, üç ters. Artırmış olduğumuz ilmeğimizle yine birlikte üç tane ters, iki tane düz. Yine ara ilmeğimi ters örüyorum. iki tane düz, üç tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar burada kenar ilmeklerimi ise düz örüyorum. Şimdi bu sıramızı da yine ters düz örüyoruz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ters ilmeğimi ördüm. üç tane düz ilmeğim. Yine iki ters, aradaki ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ters, üç düz, bir, iki, üç. Yine iki tane ters. Örneğimizin kenarında iki tane ters. Şöyle arada bir tane düz, bu şekilde devam ediyor. Aradaki ilmeğimizi yine örmeden alıyorum. iki tane ters, üç tane düz, bir, iki, üç, iki tane ters. Evet, şimdi bu sıramızı da tamamlıyoruz. Aynı ilmeklerimizi göründüğü gibi alıyoruz. üç tane ters, iki düz. Yine ortadaki ilmeğimizi, ilmeklerimizi göründüğü gibi Evet, ikinci modelimizde şöyle arkadaşlar bu şekilde. En son e, bölümümüzde ise yapmış olduğumuz şöyle kenar ilmeğimi ters ördüm. Buradaki ilmeklerimizi diğer şişimize alıyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz hemen. Tek ilmeğimizi ön kısma bir düz, yine buradaki iki ilmeğimizi düz örüp modelimiz bu şekilde ilerliyor. Şöyle ben daha önce yapmış olduğum modelimi sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Gerçekten hem yapımı kolay, hem istediğiniz iki şiş örgü alanında kullanabilirsiniz. Yelekler yapabilirsiniz. Etol şallar yapabilirsiniz. Çeyizlik yelekler, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Şöyle yapımı hem kolay hem de gösterişli bir örnek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.